Merhabalar canım, hoş geldiniz. Evet, sizler için şöyle güzel bir açılım yapacağım. Canım, zamansız zaman derler ya, öyle bir açılım olacak. Sizler de şöyle niyetlenin bakalım sizlere neler gelecek. Ben de şimdiden şöyle bir güzel bir şekilde niyetlenip açacağım. Şöyle çevireyim canım benim. Evet, hadi. Şurada bir insan, bu sensin canım benim. Aşağı doğru bakıyorsun. Sıkıntılanmışsın biraz, boynunu bükmüşsün, biraz sıkıntılanmışsın. Aşağı doğru böyle bir gözyaşı döküyor gibisin. Ama aşağıdan sana bir insan böyle bir el uzatmış. Sana yardım etmek istiyorlar. Senin sıkıntını geçirmeye çalışıyorlar canım benim. Belki bu hani sağlıksal açıdan iyi değilsin. Kendini belki de duygusal anlamda iyi hissetmiyorsun. Bu insan konuşarak senin böyle yaralı bir gönlün varsa ya da işte bir şeylere sıkıldıysan bu şekilde geçirecek olabilir. Maddi manevi belki bir desteği olacak olabilir. Arkandan şöyle güzel bir haber geliyor. Senin artık o kafanı yukarı kaldıracak o haberin geliyor canım benim. Bakın şurayı gördün mü? Kalbin burası. Kalbin çok kabarmış, canın çok sıkılmış. Kalp rahatsızlıkları yaşanıyor olabilir. Bir sıkıntı gitti derken geri geliyor, içeri şap düşüyor canım benim. Bu hanenizin içerisine böyle tekrardan yapışan bir sıkıntı gibi. Hane dışarısına atamıyorsun. İki kişi bunları canım benim, biri sağdan sen, biri soldan başka biri tutup kaldırmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki bu süreç biraz zor olabilir. Biraz sıkıntılar yaşanabilir ama aşağıda bir 7 rakamı gelmiş. 7 gün 7 hafta içerisinde bu sıkıntı neyse haneden atılıyor canım benim. O sıkıntılar geçiyor inşallah. Kalbinle ilgili sağlıksal sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Artık onlara da böyle çözüm gelecek. Doktorlara gidecek olabilirsin. Şifa gelecek. Şurada sanki böyle türbe kapıları açılmış, içeri ışık saçılıyor gibi. Canım benim, ettiğim bir dua o kadar güzel gelecek ki sana, o kadar iyi gelecek ki canım. Bunun faydasını çok göreceksin. İçsel bir rahatlama, böyle huzura kavuşma, ortamınızın böyle dinginleşmesi, hanede böyle birbirini kıran, döken insanlar varsa ya da iş ortamınızda böyle canınızı sıkan insanlar, bunları atıyorsun canım. Bu insanlarla artık böyle arana bir mesafe girecek. Sen kendin koyabilirsin ya da işte bunlar sana zarar vermeye çalışıyorsa ettiğin bu duayla canım benim bunları yok edecek olabilirsin.
Şöyle bakıyorum. Bir yakınını bekliyor gibisin ya da özlediğin biri. Bu insan geliyor. Bu insanla birlikte bir yerde sohbet ortamınız oluşacak, konuşacaksınız. Böyle üstü kapalı bir mekan çıkmış canım benim. Ev olabilir. Ya da işte böyle bir kapalı bir yer, bir ortam, bir mekan. Bunu sen kuracak olabilirsin. Bir E harfi, ortasında bir kilit, kilidin üstünde bir göz. Görebildin mi canım burayı? Şimdi E harfi olan bir işinin içinde mesela ev almak istiyorsun, sıkıntılar yaşıyorsun. Evinizle ilgili böyle borçlar birikti. Ya da işte canım benim isminde E harfi olan biriyle tartıştın, dövüştün ya da işte ne bileyim bir takım sıkıntılar oldu. Ortaklıklar bozuldu, ilişki bozuldu olabilir. Yani bu kilit o kişide çıkmış. O olayın bir kilit noktası var. Üzerinde göz var, nazar var. Ondan dolayı bu açılmıyor olabilir. Bunu sen değiştirecek olabilirsin bu olayını. Aşağıda arabalar dizilmiş. Böyle hani gelin alıp gidilir ya, sanki öyle bir arabalar dizilmiş, böyle bir düğün olabilir canım benim. Ya da böyle gezeceğiniz yerler olabilir topluca. İki aile şeklinde. Şöyle süzdüreyim. Şöyle bakalım. Evet, iki kişinin arasını sen yapacaksın canım benim. Bu çocukların belki hane ortamları huzursuz olabilir. İki arkadaşın küs olabilir. İki sevdiğin insanı yakınlaştıracaksın. Bunları şurada birleştiriyorsun. Belki de bu bir yuva yapmadır. Öyle olabilir. Bir sıkıntı var, bir kaygı var, bir endişe var üzerinizde. Ne için böyle bu kadar endişe ve kaygı yapıyorsunuz onu pek çözemedim canım ama. Bu yaptığın bu işte çok vesvese mi veriyorsun kendine, böyle şeyler mi geliyor, kuruntu mu yapıyorsun, bunları birazcık kaldır at. Bunların sana bir faydası olmaz. Şurada çok temiz bir haber geliyor. Sonra yükselişe geçiyorsun. Böylece canım benim bu yükselişle birlikte bir makam mevki sahibi oluyorsun. Evet canım benim. Çok güzel gelmiş orası. Evet. Burada bir yükseliş. Burada belki de hani kendini iyi hissedeceğin, ibadetini, inancını yerine getireceğin bir şey yapacaksın da böyle yükseleceksin belki canım benim. Kendini rahat hissedeceksin. Öyle de olabilir.
Şöyle şu tarafa doğru bakıyorum. Bir kapıyı aralıyorsun, bir kapıyı zorluyorsun. Açılmasını istiyorsun o kapının. Artık şu güzellik bana gelsin diyorsun, şu haber gelsin diyorsun. Uğraştığın her neyse inşallah bu konuda bir haber, bir fırsat yakalayacaksın. Sizler için yorumumu yaptım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canlarım. Hoşça kalın.